Belli başlı muhabbetlere kulak kabartıyorsun, konuşmalar şöyle. Ya biz eskiden çok ucuz yaşıyormuşuz ya. İktidarı destekleyen gazetecilere buradan huzurlarınızda günaydın diyorum. Bundan 1,5 sene önce ben market sahiplerinin gıda terörü yaptığını söylediğimde henüz kimse bununla ilgili yorum yapmıyordu. Emin olun bu konuyla ilgili kaç video çektiğimin sayısını ben bile hatırlamıyorum. 1,5 seneden sonra yeni yeni bu gıda terörünü diline dolayanlar olmaya başladı. Hatırlarsanız bu konuyla ilgili daha önce bir video çekmiş, iktidarı suçlamıştım. Bundan dolayı da beni eleştirenler olmuştu. Niye bu konuda iktidarı suçluyorsun? Niye suçlamayacağım kardeşim? Milletin cebine elini uzatan hırsızların eline müdahale edilmemesini niye eleştirmeyelim? İşte dünyanın her yerinde ekonomik kriz var. Türkiye'yi de kapsadığı için çok fazla yadırgamamak lazım. Doğru, dünyanın birçok yerinde ekonomik kriz var. Ancak bizim ülkemizde ekonomik kriz artı ekonomik ihanet söz konusu. Bunu nereden biliyoruz? Duyarlı vatandaşlarımızın çekmiş olduğu görüntülerden öğreniyoruz. Hani o üç harfli marketler vardı ya, onları çöpe atmış olduğu gıdalar bu iddiayı ortaya atmamızı sağlamıştı. O görüntülerden bir tanesini size izleteyim. Bu 101 mağazasının yakınlarında bulunan bir çöp konteyneri. Duyarlı bir vatandaş çöpe atılan ürünlerle ilgili topluma bilgi veriyor. Bir önce ona kulak kabartalım.
Çöp içerisinde daha yeni namaz kılmaya giderken gördüğümüz domatesler. Bakın efendim 18 lira bir kilo. Salkım domates ya. Herhangi bir ezik yok. Bakın A101 elemanı attı gitti. Daha yeni attı. Bu yazık günah ya.
Buyurun. Bu da 101 mağazası. Domatesleri gördünüz. İnsan yemeğe kıyamaz ya. Kilosu 18 lira, vatandaş yemesin diye çöpe atıyorlar. Hani gözünüzü kapatıp bir hayal edin. Bu marketi basıyorsunuz, camı çerçeveyi aşağı indiriyorsunuz. Yaptığı bu işten dolayı. Aynı dakika içerisinde polis sizin kulağınızdan tutar, mahkemeye çıkarır, derhal tutuklanır, bilmem kaç yıl hapis cezasına çarptırılırsınız. Neden? Mala zarar vermek ve talan etmek suçlamalarıyla. Peki bu market sahibi mala zarar vermiyor. Şimdi vatandaş bunu hapislerde çürümemek korkusuyla yapamıyor. Devlet niye buna müdahale etmiyor? Ya iktidarın elinde mahkemeler var, polis var, zabıta var, jandarması var.
Yani var oğlu var. İçişleri Bakanlığı bunlarda, Dışişleri Bakanlığı bunlarda. Bunlara müdahale edilmemesinin bir gerekçesi olamaz ya. Ha Cumhurbaşkanı Erdoğan çıktı bununla ilgili bir açıklama yaptı. Yapacağız, edeceğiz falan dedi. Dedi ama yaptırım için verilen cezalar komik. Bütün marketlerin tamamına 1 milyon TL ceza kesildi. Ya bunların bu rayiç fiyatlarla zaten günlük kazançları milyonları buluyor. Bu kazançları nasıl elde ediyorlar? Vatandaşın cebinden hırsızlık yaparak. Devlet bunlar için daha ne yapsın? Yapılabilecek o kadar çok şey var ki. Mesela devlet yetkilisinin çıkıp bu markete direktmen el koyması lazım. Bunda çok samimiyim ha. Ve bu market sahibinin de en az 5 yıl hapis cezasına çarptırılması lazım. Bunu hangi gerekçeyle yapacak? Kamu adına yapacak. Yani Cumhurbaşkanlığı, Cumhur'un adına bunu yapacak kardeşim. Bu bir gıda terörüdür. PKK terör örgütü suç işlediğinde götürüp tutukluyorsun. FETÖ terör örgütü gidip suç işlediğinde tutukluyorsun. Herhangi bir terör örgütü bir suç işlediğinde gidip tutukluyorsun. Bu da terör değil mi? Gıda terörü bu. Size bir etiket göstereyim. Şimdi bu yine o 3 harfli marketlerden birisi. Bakın şurada buzdolabı poşetinin fiyatı daha önce 10 lira 90 kuruşmuş. Yetmemiş bu zalimlere. 27 lira 90 kuruşa çıkarmışlar 2 gün sonra. Bir gün sonra da 79 lira 90 kuruşa çıkarmışlar. Vallahi billahi tillahi. Bak yemin vererek söylüyorum. Ben markete girdim. 65 lira olan ürünü bankamatiğe girip gelinceye kadar 89 lira yazdılar. Kafayı yiyecektim ya. Bununla ilgili toplum duyarlı davranmıyor. Hepimiz suçluyuz bu konuda. O rayiç fiyat konulan ürün nedir biliyor musun? Sarelle. Ya zıkkım ye ya. Yemek zorunda mısın arkadaş? Protesto et. O gün sarelle yemesen bir yerin mi eksilecek? Geçenlerde birisi etiket gösteriyor. Muzun kilosu 18 lira ithal ediliyor ya. Zibil gibi patates var bu ülkede. Patatesin kilosu ise 23 lira. Etikete bakınca insanın kafayı sıyırmaması elde değil. Olabilecek şey değil ya. Şimdi soruyorum. Tamam, ekonomik sıkıntılar üzerinden hükümeti bazı konularda suçluyoruz. Haklıyız. E peki kardeşim, bunlarda da hükümetin suçu var diyebilir miyiz? Var diyebiliriz. Hangi noktada var? Yeterli müdahalede bulunulmuyor. Bununla ilgili yaptırımı ağır olmalı. Trafik cezaları eskiden çok cüzi miktarda olduğu için insanlar pek umursamazdı. Ancak o cezalar arttıkça insanlar trafikte daha dikkatli hareket etmeye başladı. Mesela uzun yollarda hız sınırını geçtiğin zaman deli deli para cezaları geldiği için insanlar daha dikkatli kullanmaya başladı. Bu da buna benzer. Sen halkı bu şekilde gıda terörüyle sindirmeye çalışan belli başlı marketleri getireceksin, dizayn edeceksin. Eğri oturup doğru konuşmak lazım.
Cumhurbaşkanı bununla ilgili çok fazla gayret ortaya koydu. Allah razı olsun. Mesela gıda üzerindeki KDV'yi tamamen sıfırladı neredeyse. Ertesi gün marketlere gittik, düşmesi gereken ürünler %15-18 daha artmış olarak görmedik. Buna toplum olarak tepki göstermedik mi? Peki gösterilen bu tepkilerin sonucu ne oldu? Hiç. Değişen hiçbir şey yok. Halka yedirmemeye yemin eden bazı zalimlerin çöpe atmış olduğu gıdalar sadece domates, biber, patlıcandan ibaret değil. Bakın size başka bir görüntü daha izleteyim. Burası da bir çöp tenekesi. Atılan ürünlere bakar mısınız? Kırmızı et, tavuk eti, peynir helvası, köfte. Yani atılan ürünlerin arasında yok yok. Vatandaş yemesin de ne olursa olsun. Görüntüleri izlediniz. Bu yapılan vatandaşa yönelik bir terör saldırısı mı? Değil. Kesinlikle bir terör saldırısıdır. Bu terör saldırısına müdahale edebilecek tek yetkili ise devlettir kardeşim. Polis teşkilatına talimat verirsin ya. 155'e gelen ihbarları değerlendirin. Gidin kardeşim, çöpe o gıdaya atan insanı alın getirin, hapishanelerde çürüsün. Bunu kamuoyu adına yaptığın zaman kamuoyunun zaten desteğini arkana alırsın. Bunu ne zaman yapmalı? Hemen şimdi yapmalı. Uzun vadede olabilecek iş değil. Ya metrobüse biniyorum, markete giriyorum, otobüse biniyorum, minibüse biniyorum. Halk arasında dolaşan bir kardeşinizim. Millet burnundan soluyor. Burnundan solunmasının sebebi alım gücünün çok düşük olması değil. Yapılan bu çirkin hareketlerdir. Para zaten pul olmuş. Bir ailenin bir sabah kahvaltısının maliyeti 500 lira. Daha önce çekmiş olduğum videoda da dile getirmiştim. Bu ülkede asgari ücreti 30 bin lirada yapsan değişen bir şey olmaz. 5500 lira asgari ücret olan bir ülkede kira bedeli olarak birisinin çıkıp 7-8 bin lira para talep etmesi akla ziyan bir durumdur. Bu kira bedelleri lüks semtlerde 20, 25, 50, 60, 70 bin liraya kadar çıkabiliyor. Türkiye'nin en kırsal kesimlerinde bile kira bedelleri artık 1500 lira olmuş. Asgari ücret olarak 5500 lira vermiş olduğun o vatandaş nasıl yaşayacak ya? Bunun hesabını yapabilen birisi var mı acaba? Şimdi deniliyor ki yıl başında asgari ücret 8 bin, 9 bin hatta 10 bin liraya kadar çıkacakmış. Bu bir çözüm değil ki. Bu ne demek biliyor musunuz? 2023 senesinde bambaşka bir güne uyanacağız. İşçi kıyımlarının yaşanmak zorunda olduğu bir güne uyanacağız. Çünkü işveren bu rayiç bedellerle işçi çalıştıramaz. Asgari ücretin 10 bin lira olduğu bir ülkede 10-15 senelik bir personele verilmesi gereken para en az 30 bin lira olmalı. E peki bu işveren ne yapacak? Bu işin tek çözümü bu yapılan namussuzlukların önüne geçmektir. Bu hem ekonomik olarak canımızı sıkan bir durum hem de dinen doğru olmayan bir durumdur.
Ne diyoruz? İsraf haramdır değil mi? Peki israfın haram olduğu bir yerde bu tür israfların neticesi ne olur? Vallahi de billahi de tillahi de. Kıtlık olur. Allah bununla ilgili bizi cezalandırır. Bu kıtlığı biz Allah'ın kulları olarak hak ediyor muyuz? Bence ediyoruz. Çünkü bunlara devlet olarak da millet olarak da sadece seyirci kalmakla yetiniyoruz. En ufak bir tepki ortaya koymuyoruz ya. Çeşitli markalar bir fiyat koyuyorlar. 1900 lira gömlek fiyatı. <laughs> Ya 1900 lira bir gömlek olur mu ya? Cuma'ya da kara diyorlar. O gün 400 lira indirim yapıyorlar. Yani böyle bir izdiham olamaz ya. Bildiğiniz talan ediliyor. Deniliyor ki işte fırsat ayağımıza geldi. Ne fırsatı geldi babacığım? 1500 liraya bir gömlek almak senin için bir fırsat mı? Ya alma kardeşim. Protesto et. Tepki göster. Ya bu tepkiyi ortaya koymak bir kenara <laughs> artık nasıl bir şey yaşıyoruz biliyor musunuz? O market arabasının içerisindeki malzemeler 2000 lira olarak size yansıdığında seviniyorsunuz ya. Aha ulan 4000 lira bekliyordum ben. 2000 lira tuttu. Bundan bir sene önce aynı market arabasını 400 liraya doldurduğunuzda aman Allah'ım çok tuttu diye sitem ediyordunuz. Belli başlı muhabbetlere kulak kabartıyorsun, konuşmalar şöyle. Ya biz eskiden çok ucuz yaşıyormuşuz ya. Yok kardeşim, biz eskiden çok ucuz yaşamıyorduk. Biz eskiden şereflice yaşıyorduk. Bugün şerefsizce yaşayan insanlar var aramızda. Bu çöplere atılan gıdalar benim bu söylediklerimi çek ediyor. Bugün fırsatçıların elinden yaka silkiyoruz. İşte yapılan bu haysiyetsizlik yüzünden hayat bize bu kadar zor gelmeye başladı. Ya emin olun, bir sabah kalkıp bir yerde bir kahvaltı yapmaya gidiyorsunuz. O kahvaltının bedeli, rakamı tamamen atıyorum. 200 liraysa bir hafta sonra gidiyorsunuz 350 lira diyor. Ya aynı şeyleri tüketiyorsunuz. Nasıl oldu da 150 lira birden artış oldu? Gerekçe olarak sana şunu söylüyorlar. Vallahi kardeşim yerine koyamıyoruz. Adam haklı mı? Haklı kardeşim. Araba fiyatlarının üzerine yazmışlar. 1,5 milyon, 2,5 milyon, 3,5 milyon. Ev fiyatlarının üzerine yazmışlar. 20 milyon, 25 milyon. Ya abi ne oldu ya? Bir sene içerisinde nasıl oldu bu kadar fiyat farkı oldu? Alım gücü yok. Satma birader ya. Ben evimi satarsam yeni ev nasıl alacağım? İşte ev sahipleri kiracılarla çatışıyor. Kiracılar ev sahipleriyle kavga ediyor. Ve bunlara maalesef bizim devletimiz uzaktan sadece seyirci kalmakla yetiniyor. İktidarıyla, muhalefetiyle, vicdan sahibi olan herkesin bir an önce bu işe müdahale etmesi elzemdir. Bu iş seçim kazanma ya da kaybetme ile alakalı bir durum değil. Bu işte vatandaş ha cinnet geçirdi geçiriyor. Artık bu ülkedeki hayat pahalılığından dolayı şikayetçi olduğumuz Suriyeliler bile kaçıp geriye gitmeye başladılar. Hal böyle olunca da ben iktidarıyla, muhalefetiyle, Bu işten sorumlu olan devlet erkanı kim varsa Allah aşkına ya yalvarıyorum, bir an önce şunlara müdahale edin. Yapılan bu şey bizim ülkemizi ciddi manada bir felakete doğru sürüklüyor. Benden söylemesi. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.